Herkese merhaba arkadaşlar, benim İrhan. Bugün sizlerle Deathrun'un ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Yanımda Melih var. Hoş geldin Melih.
Hoş bulduk aga.
<laughs> Kafaya bak.
<laughs> Biz bir Ahmet Aga taklididir. Ahmet Aga'ya yani reklam yapılır.
<laughs>
Diğerlerine yapılmaz.
Ahmet Aga çi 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 ya.
Tek Ahmet Aga'ya reklam yaparım ben.
Ahmet Aga candır, gerisi heyecandır.
Kanka o bir aksa değil miydi sende?
Ya ben öyle diyorum herkese yani.
Kanka başlıyoruz.
Herkese dedim, Ahmet Aga hariç ve Biax hariç hiç kimseye demiyorum.
Burak da candır ya.
Evet. Aynen. Burak Candır, Hakan Candır, Ruling King.
Heyecandır.
<laughs>
Ama öyle PvP'ci sonuçta adam.
Aynen.
Lan dünyada ikinci mi üçüncü mü neydi o?
Ya oğlum birinci lan.
Birinci mi?
Türkiye'de MSS'de birinci, Türkiye'de MSS'de birinci.
Türkiye'de birinci. Kanka.
Ha.
Thug Life. Burası.
Aga, aynen aga burası. Vallaha burası, billaha burası. Burası diyorum. Melih ben de bak yapıyorum aga, Thug Life yapacağım.
Kanka.
Darılarala.
It's the motherfucking evil double chain.
Aga sen eklemeyi biliyor musun? Eklemeyi biliyor musun?
Ne? Ne?
Eklemeyi biliyor musun?
Ne eklemesi? Kanka.
Bilmiyorum.
Za.
Of. Bir şeye bastım ama. Adam basmıyor lan hiçbir şeye.
Hop güt pat. Kanka harbiden lan beleşe geçiyorum.
Troll. Ana ben oğlum dümdüz gideceğiz diye koştum hemen ama.
Kanka beleşe geçiyorum. Şu an beleşe geçiyorum kanka.
Adam bir şey yapmadı. <gasps> Yaptı adam bir şey.
Şu anda ben beleşe geçiyorum.
Ben de böyle şey geçiyorum şu an.
Düştüm ya.
Al lan oğlum.
Zıngı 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 zıngı.
Düş ana.
Zıng zıng zıngı zıngı zıng zıngı zıng.
Boş yerine. Oğlum mal mıyım lan ben?
Zıng.
Oyun kastı.
Kanka senin geçilmeyen dediğin parkuru yapıyor. Düştüm. Burası belki de harbiden geçilmiyordur.
Aga bura geçilmiyordu değil mi?
Kanka kaçıncısın sen?
Ben mi aga senin o geçilmeyen parkurun oradayım.
Ben de. Aslında geçiliyor, biz geçemiyoruz.
Aziz Gaming de geçememişti buraya herhalde.
Kanka bak yine.
Ya oğlum ne oldu? Adam açtı.
Su saldı adam.
Ana bir daha. Aa, kaybettim.
Fake attı. Aa yine öldü. Aa, poh yaptı galiba.
Aa, bu tam bir fail oldu arkadaş. Ama olsun, ben bu videoyu atacağım.
Evet arkadaşlar, Melih. Hop. Hop. Küt.
Küt pat hadi.
Evet geldik arkadaşlar.
Aa!
<laughs> Arkadaşlar ben Saltanat Metin 2 videosu çektim.
<laughs> Hadi. Başlıyoruz.
Ya çektim dediğim SS videosu. Adam bana küfür etti arkadaşlar. Yani banlatırsanız adamı çok sevinirim. Adamın full edit çarı var. Adam benden item istiyor.
<laughs> Emirhan'ı da geri zekalı sandı.
Sonra sana vermedim oğlum ben. Sonra sana bir şey diyeceğim dedi. Sonra adam bana ana avrat saydı tabi mesajdan. Sonra da aldım işte SS'i. Hemen yüklendi zaten YouTube'a. Adımı banlatırsanız sevinirim.
Kanka biz günde kaç video atıyoruz bugün? <laughs> Valla.
Bugün vallahi 2 oldu ada.
Biz bence video stoklayalım da sen atarsın.
Başlıyoruz.
Sen çünkü hafta içi birlikte olamıyoruz. Kanka yan yanayız.
Aynen.
Ana.
Na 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 na.
Hadi dostum başla. Kanka tamam, burası benim map'im.
Hop. Of of Melih.
Za troll.
Ana! Mouse takılı düştüm aga. Melih öleceğim bak. Aga ben strafe.
Za işte ölmedim.
Aga öldüm ben.
Ben ölmedim kanka.
Tamam ben devam edeceğim olsun. Devam edeceğim. Böyle şey olmasın ya.
Kanka ben daha ölmedim. Beni izle.
Ben öldüm. Ben izlemiyorum.
İzle.
Ben de yapıyorum. Ben de yapıyorum hadi.
Sen ne mi yapıyorsun? Öldüğün halde mi?
Evet. Öldüğüm halde.
Prosun kanka sen. Proluk budur işte yani.
Proluk başa bela ya. Valla. Proluk başa bela. Gidiyorum. Hop hop. Küt.
Kanka şu anda bizim yanımızda kimse yok. Ben boş boş gidiyorum.
Birinci misin sen şu an?
Hayır.
Yusuf'cum kapıyı kapatır mısın? Baskın yiyeceğiz yine. Arkadaşlar arkadan ses gelirse.
Kanka şu anda geldim.
Aa, koyacağım ya.
Gol kanka. <laughs> Düştüm.
Abi. Ben buraları böyle geçiyorum artık.
<laughs>
Ve geldim.
Kanka sen hoplayamayacaksın ama zümrüt bloklarda.
Kapıyı kapat kardeşim ama.
Kanka yine.
Kardeşim.
Kaçıncıyım biliyor musun?
3 oldu ya. Vallahi 3 oldu oğlum.
Aynen lan 3 kere.
Daha demin şey yaptım. Videoyu kapadım durdurayım derken.
Aynen.
Bu Melih'in kardeşi geldi. Şey yaptı.
Laf attı bana. <laughs> Abi.
Laf attı.
Ondan sonra benim anneannem girdi içeri.
Kanka ama sırf sen de anneannende neden video çekiyorsun?
Oğlum benim evde hiç olmuyor ve bilgisayarda oyun yok.
Var. Metin 2 var. Normal Metin.
Ha, Metin 2 var işte. Normal Metin 2 arkadaşlar istemez. Ve hadi hop küt pat diyor ya <laughs> vallahi.
Kanka kim kazanmış? Küt pat.
<laughs> Troll oldu ha. Oğlum kapatmadım ki, hayır.
Hadi hadi. Durdurdun değil mi? Bitirmedim. Ne?
<laughs> Hayır. Hadi bay bay arkadaşlar, devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, geri geldik. Üçüncü map'teyiz.
İkinci, üçüncü mü?
Bundan sonra video biter arkadaşlar. Melih 7 dakika oldu video.
Ha. Kaç dakika oldu?
7 dakika. Arkadaşlar bu sefer de baskın yersem videoyu atacağım artık. Başka çözüm yok. Yani 3 oldu ya.
Aynen yani.
3 oldu. Vallahi 3 oldu.
Yoruldum ben de konuşmak.
Yarım saatten beri uğraşıyoruz ya.
<gasps>
Oh yeah.
Come on the bitch.
Melih adama thug life yapayım mı bak.
Kanka sen yap, ben yap.
Aga ben. Doğrular ananı. Aga tam geçiyordum var ya, yetişmedi.
Dararara.
Vallahi tam geçiyordum. Dararla tam diyecektim. Aman tanrım dedim oldu. What the
Darılarılaydı. Barı barı ba oldu.
Aga bu video tam bir fail oldu biliyor musun?
Neden?
Ben yine öldüm.
Za işte. Kanka ben yaşıyorum.
Oğlum ben seni izleteyim.
Za kanka beni izle be ya.
Tamam. Arkadaşlar arkadan sesler geliyorsa vallahi çok özür dilerim.
Tabii gelecek oğlum.
Melih sen de öleceksin şimdi.
Ben.
Sen.
Ben öleceğim.
Ben dur beklemeyin.
Uhu adamım. Yeah, come on the beach.
Evet arkadaşlar geldim.
Come on the beach.
Öldün mü Melo?
Ölmedim kanka. Ben yaşarım.
Sen yaşama. Hayatını kaybet.
Çok güzel oynuyorum şu anda. Evet. Kanka çok fena gidiyorum. Ve birincinin yanına geldim. Şu anda.
Nasıl?
As be ya.
Ha, birincinin yanına gidelim.
As kanka.
Bas kanka.
As kanka, hoplayamıyorum. Ha.
Melih. Daha var bayağı aga.
Ana hoplayamadım.
Haberin olsun. Senden sonra bayağı var daha ya.
Biliyorum kanka ya.
Aga bitirmiş.
Aynen adam bitirdi.
Aga ben seni bitirişini orada bekliyorum diyecektim.
Kanka ya. Hoplayamıyorum ama ya.
Yapacağım böyle yaşa ben ya şimdi ya. Hoplayamıyorum kardeşim.
Tamam arkadaşlar, ben burada videoyu bitireyim.
Aynen. Bence de.
Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hoşçakalın.
İyi günler, oyunlar.
Bay bay.